Bugüne kadar Merkez Bankası hep beklenenin altında, beklenenden çok daha küçük, hatta çoğu zaman faiz artırmama gibi şeyler yaptığı için geçmiş olduğumuz yıl içerisinde birdenbire bugün insanlar o alışkanlıklarından kurtulamadı ve yüz baz puanlık bir artış beklediler.
Gibi ben de yazayım mı?
Halbuki şu anki gidişata baktığımız zaman Amerikan doları Türk lirası değeri karşısında değer kazanıyor büyük bir hızla. Enflasyonist baskılar inanılmaz ölçüde artmış durumda ve mevcut faiz oranları maalesef şu anki ekonomik görünümü, ekonomik yükü kaldıramayacak noktada. En az iki yüz baz puan bir artış olmalıydı ve hatta üç yüz baz puan bir artış bile olsa ben bunu şaşkınlıkla karşılamayacaktım. Merkez Bankası artık benim gördüğüm kadarıyla eğer bu şekilde devam edecek olursa faiz kararlarına artık piyasanın talebi, piyasa ne diyorsa birazcık o yönde, yani piyasanın gidişatına göre e, karar alacak e, ve bu noktada Merkez Bankası bence yeni bir duruma, yeni bir noktaya doğru gidiyor özellikle iletişim açısından. Burada benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Diyor ki iki bin yirmi bir yıl sonu tahmin hedefi dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüşe ve fiyat istikrarına işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar sıkı para politikası duruşu kararlılıkla uzun bir müddet sürdürülecektir. Burada şunu söylemek istiyor. Şu an içinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılı birçok sıkıntıyı beraberinde barındırıyor. Amerika'nın açıkladığı işte o ivme paketi iki trilyon dolara yakın, Amerika Merkez Bankası Fed'in faizi artırma ihtimali, Türkiye'nin kısa vadeli borçlarının yenilenmesi, faizlerin ödenmesi veya yeni kaynak bulunması gibi durumları dikkate aldığınızda bizim fon bulma maliyetimiz ciddi ölçüde yükselebilir. Ve o zaman biz riskli bir ülke kategorisindeyiz şu an finansal anlamda, ekonomik anlamda ki bu riski çok yanlış yorumlamamak lazım. Yani bugün risksiz durumda ülke yok ama bizim fon bulma konusundaki riskimizi dikkate aldığı zaman yabancı e, piyasalardan dış bulduğumuz dış kaynakların fiyatı birazcık artıyor. E şimdi bunları biraz göğüslemek ve biraz da e, nasıl söyleyeyim sıcak parayı davet etmek, biraz daha yatırım ortamını cazip hale getirmek için faizi artırmak kaçınılmaz olabiliyor. E diğer taraftan bir enflasyon olgusu var. Bu enflasyon olgusu da çok ciddi, çok yüksek rakamlar halinde seyrediyor. E yarın öbür gün açıklanacak yüksek enflasyonun çok altında bir faiz oranı hem e, hane halkları için hem bankalar için sürdürülemez bir faiz oranı olacak ve faizler kontrolden çıkacak.